Rüyada kermes görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kermes görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kermes görmek. Kermes rüyada bir kermese katildiginizi görmek, kazancınızın çoğalacağına, görmediğiniz yerleri gezerek yeni arkadaşlar edineceğinize delalet eder. Bazilarına göre, rüyada bir kermeste bulunduğunuzu görmek, geçici bir hastaliga tutulacağınıza veya is hususunda çok kalabalık bir heyete hesap. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.